Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün yerine eş anlamlısı kullanılamaz? Arkadaşlar derste anlatmıştık. Eş anlamlı sözcükler her zaman birbirinin yerine kullanılamaz. Bazı durumlarda kullandığımızda anlam bozuluyor. Bu genellikle atasözlerinde, deyimlerinde geçerliydi ama bazı cümlelerde de arkadaşlar bu yine cümlenin anlamını bozabilir demiştik. Biz buna hatta dost kara günde belli olur örneğini vermiştik. Dost siyah günde belli olur diyemeyiz anlam bozulduğu için. Şuraya baktığımızda arkadaşlar altı çizili sözcüklerden tecrübe kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar deneyim. Yazdığımızda cümlenin anlamı bozulmaz. Sağlam kelimesinin eş anlamlısı dayanıklı. Arkadaşlar burada sağlam kelimesinin yerine dayanıklı kelimesini yazdığımızda cümlenin anlamı bozulur. C şıkkına baktığımızda aldanmak arkadaşlar, aldanmak kelimesinin arkadaşlar eş anlamlısı neydi? Yanılmak. Getirip yazdığımızda yerine arkadaşlar cümlenin anlamı bozulmaz. D şıkkında da vakit kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar zamandı. Zaman kelimesini getirip yazdığımızda cümlenin anlamı bozulmaz. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar, cevabımız ne oluyordu burada? B şıkkı oluyordu arkadaşlar.